Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarif ile geldim yine. Sabah kahvaltıya hemen yapın. O kadar güzel oluyor ki gerçekten çok beğeneceksiniz, eminim buna. İçerisindeki kaşarı ve dereotuyla mükemmel bir lezzet. Hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum. Ve hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Omleti yapmak için 4 adet yumurta kullandım. Benim kullandığım yumurtalar orta boydu. Bu yüzden 4 tane kullandım. Ama sizler eğer az yapacaksanız yumurtaları ve diğer malzemeleri azaltabilirsiniz. Hemen yumurtaları ekliyorum kabın içerisine ve onları biraz çırpıyorum. Çırptıktan sonra içerisine 1 su bardağı süt ekledim. Burada telefonumun azizliğine uğradım. Sizlerden çok özür diliyorum. Sütü de ekledikten sonra hemen tekrar karıştırıyorum. 1,5 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Normalde karabiberi bir tatlı kaşığına yakın eklerim. Karabiber omleti gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Baharat olarak sadece karabiber ve tuz ekliyorum. Sevdiğiniz baharatlar varsa ekleyebilirsiniz. Son olarak 1 su bardağı un, 5-6 dal dereotunu ince ince kıydım, ekliyorum. Tekrar hemen karıştırıyorum. Kıvamı biraz böyle bu şekilde görmüş olduğunuz gibi sıvı olacak. Ben çok un eklemiyorum omlet yaparken. Bu şekilde hazır. Hemen tavanın içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı eritiyorum. Hemen ardından 2 kepçeye yakın omlet harcından ekliyorum. Ocağın orta bölümünde pişiriyorum. Ara ara çevirerek pişiriyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. İsterseniz bu esnada kapağını kapatabilirsiniz. Ben kapatmayı tercih etmedim. Piştikten sonra hemen çeviriyorum. Diğer yüzünü de pişiriyorum güzelce kızarana kadar. Değerli arkadaşlar, benim kullandığım tava orta boydu. Sizin elinizde büyük tava varsa onu kullanabilirsiniz. Ben bu harçtan 3 adet omlet elde ettim. Sizler eğer ince seviyorsanız daha da fazla yapabilirsiniz. Omlet biraz pofuduk olduğu zaman daha da seviyoruz. O yüzden bu şekilde yaptım. Sizler tercihe göre yapabilirsiniz. İçerisine kaşarı da ilave ettikten sonra kapatıyorum görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde de 10-15 saniye kadar tekrar çevire çevire pişiriyorum. İyice kızarana kadar ve içindeki kaşar eriyene kadar. Omletlerden bir tanesi hazır. Diğerlerini de aynı şekilde tereyağı ekleyerek bu yöntemle pişirdim. Hazırlamış olduğum omletleri kesme tahtasının üzerine ekliyorum. Şöyle kesiyorum çocukların yiyebileceği şekilde ve de sizlere içini göstermek için.
Değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifle ilgili düşüncelerinizi veya aklınıza takılan bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsanız hepinize tek tek dönüş sağlayacağım. Kanalıma abone değilseniz ve beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bildirim zilini de açarsanız tariflerden ilk sizler haberdar olmuş olursunuz. Hepinize çok teşekkürler. Şöyle dereotlu kaşarlı omletimiz hazır. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok lezzetli. Sizler de bu güzel tarifi kaçırmayın. Kahvaltılarınızı hemen yapın. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.